iki bin yirmi beş yılına girerken dikkat etmemiz gereken temel hususlar işte bu sıraladığımız hususlar olmalıdır. Ve idrak edip bilmeliyiz ki ahirete bir adım daha yaklaşmış durumdayız. Yeni yıla girerken kendimizi kaybetmeden, duruşumuzu, durumumuzu, istikametimizi bozmadan ahirete bir adım daha yaklaştığımızı, ömrümüzün sayılı olduğunu, dolayısıyla hayatımızın envanterini çıkarmamız gerektiğini, üç yüz altmış beş günü geride bıraktık. Bu geride bıraktığımız günlerin içerisindeki sorumluluklarımızı, itikat alanına denk düşen sorumluluklarımızı, ibadet hayatımıza denk düşen sorumluluklarımızı, ahlaki ödevlerimizi ne kadar yerine getirdik? Boş geçirdiğimiz günler ne kadar, içini doldurduğumuz günler ne kadar? Ailemize karşı sorumluluklarımızı ne kadar yerine getirebildik? Hısım ve akrabalarımıza karşı sorumluluklarımızı ne kadar ifa edebildik? Veya bu alanlarda nasıl ihmallerimiz vardı? Bunların muha-, muhasebesini yapmamız gerekiyor. Komşu hukukuna ne kadar riayet edebildik? Kaç tane gönle dokunabildik? Kaç yetimin başını okşayabildik? Kaç kişiye iyi gelen bir iş ortaya koyabildik? Toplum yararına kaç tane salih amelimiz oldu mesela? İnsanlar bize baktığında hayata daha umutla baktığı kaç kişimiz oldu? İnsanlar bize baktığında içinin karardığı kaç kişi oldu? Dolayısıyla bütün bunları yoksula ne kadar yardımımız oldu? Yolda kalmışın elinden tutmuşluğumuz oldu mu? Bu alanlarda yirmi, iki bin yirmi dört yılını nasıl geçirdik? iki bin yirmi beş yılına hangi hazırlık içerisinde giriyoruz? Çevremizde olup biten toplumsal meselelere karşı duyarlılığımız ne kadardı? iki bin yirmi dört yılında da yeryüzünde Müslüman kanı aktı oluk oluk. Bu durum karşısında ne kadar yüreğimiz sancılandı, vicdanımız sarsıldı ve ne kadar can yakıcı hadiselerin gölgesinde konforlu yaşantımızdan ne kadar ödün verebildik? Bunun muhasebesini yapmamız gerekir.
Mesela geçen yılda kaç kişiye yalan söyledik? Kaç tane doğru işimiz oldu? Kaç kişiye iyi geldik? Kaç kişi bizimle, kaç kişinin yüzü bizimle güldü? Kaç kişinin eli, hayatı bizimle rahata kavuştu? Ölçümüzü ve tartımızı nasıl yaptık? İnsanları ölçerken, tartarken nasıl ölçtük, tarttık? Kendimiz söz konusu olduğumuzda kendimizi hatasız gördük ama komşumuzu, karşımızdakini, karşımızdakinin efendim hatalarını ne kadar büyüttük? Kendi günahlarımıza dürbünle baktık, uzaklaştırdık, küçülttük. Başkalarının günahlarına bakarken dürbünü ters çevirip onların günahlarını dev aynasında büyüttük. Kaç kişiye bu muameleleri yaptık? Bütün bunların değerlendirmesini yaparken bir şeye daha dikkat etmemiz gerekir. Bununla sohbetimizi sonlandıralım. Aziz kardeşlerim, biz bu dünyaya şahit olmaya ve şahit biriktirmeye geldik ya. yirmi dört yılında kaç tane iyiliklerimize şahidimiz var? Kaç tane iyiliğe şahitliğimiz var? iki bin yirmi beş yılında kimlere, nelere şahitlik edeceğiz ve iyiliklerimize şahitliklerimizi, mesela ne kadar iyiliğimize melekleri şahit tutacağız? Hangi iyiliklerimize insanları şahit tutacağız? Bu anlayış içerisinde iki bin yirmi beş yılına girmemiz gerekiyor. Aklı dumura uğratan, şuuru iptal eden her türlü işten ve ortamdan sakınarak iki bin yirmi beş yılını Cenab-ı Hak milletimize, insanlığa, İslam alemine hayırlara vesile kılsın inşallah. Neslimizi, nefsimizi her türlü günahlardan sakınan bahtiyar kullarından eylesin. Cenab-ı Hak vatanımızı, milletimizi, alemi İslam'ı geçen yıllara rağmen gelecekteki yıllarda daha güçlü, daha birlik ve beraberlik içerisinde eylesin. Cenab-ı Hak bize yeni fetihler, yeni fatihler bahşeylesin inşallah. Lillahi Teala'l Fatih.